Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere 15 gündür video atmıyordum. Bunun nedenini bir açıklama videosu olarak sizlere söyleyeyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar videolar attıkça izlenmiyor. Yani bir nasıl diyeyim, bir şey emek veriyorsunuz, karşılığını alamayınca bir bunalıma giriyorsunuz. Mental çöküş. Yani nasıl diyeyim, bırakma kararı alabilirim de almayabilirim de. Bilmiyorum, bu kadar emek sarf etmek, kaç yıllarımı verdim, onlarca, yüzlerce video çektim. Yani YouTube önermiyor, inatla da önermiyor. Bilmiyorum, bende mi hata yoksa YouTube'da mı hata arkadaşlar. Arkadaşlar ben 2018'den beri YouTube'dayım. İki tane kanalım kapatıldı ve bu üçüncü kanalım. Üçüncü kanalımda ilk başta güzel izlenmeler alıyorduk. Aboneler geliyordu. Şu anda bir takılmalar oldu. Video atıyorum, izlenmiyor. Benim de moralim bozuyor. Şu anda YouTube'a sıfırdan başlamak neredeyse imkansız. Şu an YouTube'un özellikleri, aşamaları değişti. Sıfırdan, temelden yapıyorsak arkadaşlar o iş çok zor oluyor. Sabır işi oluyor. Yıllarca ya da ve bilmiyorum, böyle konuşuyorum. 5 yıl sonra belki ünlü olacağım. Belki 10 milyonlar aboneler falan olacağız. Belki daha değişik yerlerde olabileceğiz. Bilmiyorum, şu anda bu videoyu çekme kararı aldım. Yani izleyen, izlemeyen görür arkadaşlar. Böyle bir durum var. Ama bomba gibi YouTube'a başlayacağım. İnşallah başka YouTuber'larla da video çekmek istiyorum. Onu da zorluyorum arkadaşlar. İnşallah umduğumuz gibi gider. Sizleri seviyorum. Böyle bir kısa video olsun istedim. O kadar. <laughs> Şimdi diğer videolarıma gidebilir. Buradan kanalıma kolay bir şekilde sen abone olabilirsin. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutma. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Takipte kalın. Bomba gibi videolar geliyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye.